Merhaba sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere crypto.com üzerinden kazanmış olduğumuz ödülleri hesabımıza nasıl çekeceğiz, bundan bahsetmeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce paylaşımdaki şartları size göstermek istiyorum. Eğer bu şartları yerine getirdiyseniz ödülünüz bugün yatmış olacak ve bunu hep beraber çekeceğiz inşallah. Şimdi paylaşımımıza gelelim. Biz bunun paylaşımını 4 Aralık'ta yapmışız sevgili dostlar. Bunun herhangi bir referans geliri yoktu. Buraya kayıt olduğunuzda 50 TL kazanıyordunuz. Ardından buraya 250 TL yatırdığınızda, şurada 290 demişiz ama minimum 250 idi. 250 yatırıp bir defa al sat yaptığınızda toplamda 250 TL ödül kazanıyordunuz. Şimdi bunun ödülleri 15 Şubat'ta yatacaktı ama bir hafta erken dağıtıldı. Şimdi bunun ödülleri nasıl çekeceğiz? Bundan bahsedeceğim sevgili dostlar. Öncelikle crypto.com hesabınıza geliyorsunuz. İlk başta sizi bu sayfaya atacak. Ardından aşağıda sol alt köşede hesaplar var. Oraya geliyorsunuz. Şurada Kronos var. Kronos'un üzerine basıyorsunuz. Bakın şurada ne diyor? Ödül tamamlandı diyor. 168 tane CRO kazanmışız. Burada ne yapacağız? Şurada bakın sat butonu var. Sat diyorum. Şöyle kripto para sat diyorum. Bakın burada nakit var ve kripto para var. Ben burada nakiti seçiyorum. Ardından CRO'larımı şöyle bakın şu ok işaretini tersine çeviriyorum. Basalım şöyle üstüne. Bakın şu altta max diyorum. Gördüğünüz gibi max dedim. Sat dedim. Onayla diyorum. Pin kodumu giriyorum. <clears throat> Pin kodumu girdikten sonra ben CRO'larımı Türk lirasına çevirdim. Bunları da hemen şuradan takip edeceğim. Hesaplar bölümüne geldim. Bakın aşağıda fiyat cüzdan var değil mi? 263 TL bakiyem var içeride. Basıyorum üzerine. Ardından şu üst köşede görmüş olduğunuz gibi yatır çek kısmı var. Çekme kısmına geliyorum. Türk lirası diyorum. Tekrar basalım. Şimdi çek diyorum. Şurada onun üzerine bastığımda aşağı kısımda bakın burada maksimum diyorum. Şöyle çekme diyorum. Onayla dedikten sonra pin kodumu giriyorum ve SMS kodunu girdikten sonra benim hesabıma para gidiyor. Zaten ben buraya Türk lirası yatırmıştım. Siz de Türk lirası yatırmıştınız ve otomatikmen IBAN adresiniz burada kayıtlı. Yani herhangi bir IBAN almanıza gerek yok. IBAN'ınız çünkü zaten kayıtlı. Tabi bundan önce de bir şey demek istiyorum sevgili dostlar.
Bu zor durumda insanlara yardım edecekken gidip de insanlara ben şu kadar yardım yaptım, ben şu kadar bağış yaptım demek gerçekten çok yanlış bir şey. Bakın burada mesela ben diyebilirim ki şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi? 1 milyon TL bağış yapıyorum. Olmaz böyle bakın. İlla ki yaptığınız hayrı göstereceksiniz şu şekilde mesela bak ben şuraya 10 TL atacağım değil mi? 10 TL'yi atıyorum. Burada bak onaylanmamış. Gördüğünüz gibi. Bakın onaylanmamış. Şöyle bakalım. Ne diyorum buradan? Onayla diyorum değil mi? Onayla dedikten sonra şurada dekont olarak gözüktü. Yani ben bu parayı gerçekten de gönderdim. Ama tabii ben bunu kendi hesabıma gönderdim. Ben crypto.com üzerinden çektiğim paraları göndereceğim. Ama sizden ricam bu tür şuralara gidip de yüzlerce sıfır yazan insanlara itibar etmeyin gerçekten. Şöyle. Ama mesela ben 10 milyon TL bağış yaptım. Oluyor mu böyle arkadaşlar? Gerçekten yani bu zor zamanda birbirimize yardımcı olalım. Gidip de insanların vicdanıyla oynamayalım. Yok ben şu kadar yaptım, ben bu kadar yaptım. <clears throat> Söylemeyin. Yapın sadece. Gerçekten. Hepimiz insanız sonuçta. Hepimizin sevdiği var. Hepimizin ailesi var. Hepimizin kardeşi var, çocuğu var. Söyleyeceklerim bu kadar sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.